Allah'ın peygamberlerine lütfu büyüktür. Resulullah'a bile ne diyor? Estaizu billah ve kâne fadlullahi aleyke azîmâ. Allah'ın fazlı senin üzerinde muazzam olmuştur. E, verilen kadar mesuliyet olduğuna göre sorumluluk ne kadar imkan çoksa sorumluluk da o kadar çok bindiğine göre, çünkü Cenab-ı Hak dedi ki la yukellifullahu nefsen illa ma ataha. Allah bir kişiye ancak verdikleri üzerinden, verdikleri kadar mükellefiyet oluşturur. Çok vermiş. Ve kâne fadlullahi aleyke azîmâ. Dolayısıyla mini minnacık kusuru oldu mu bakmışsın çok sert Cenab-ı Hak'tan e, iptilalar geliyor. Yani Hazreti Yunus örneğinde gördük, Hazreti Yusuf örneğinde gördük. Yani peygamberlerin mini minnacık zellelerine Cenab-ı Hak çok olağanüstü e, belalar ile karşılık veriyor. Çünkü Allah'ın fazlı büyük olunca onunla orantılı olarak sorumluluk da yüksek. Annelerimizdeki örneği önceki ders vermiştik. Men ye'ti minkunne bifahişetin yudâ'af lehel azâbu dı'feyn. Ey peygamber kadınları, sizden biri yanlış yaparsa ona azabı iki kat verilir. Çünkü bulundukları hanede وَاذْكُرْنَ مَا يُتْلَى ف۪ي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللّٰهِ وَالْحِكْمَةِ. Sürekli Allah'ın ayetleri ve hikmet tilavet olunup duruyor. Bu kadar ayetlere, hikmete yakın olup bu kadar haktan, ilimden feyizlenip de ammeden birisi, sıradan birisi gibi davranmak onlara, onların karşılığı sıradan birinin karşılığı gibi bir cezayı değil, daha fazla bir cezayı gerektirdi. O bakımdan وَلَا أَقُولَ عَلَيْهِ إِلَّا الْحَقِّ. Bana bu kadar nimette bulunmuş, ona haktan gayrısını asla konuşmamam gerek. Eğer yaparsam çok ivedi bir ceza verir. Cenab-ı Hak bunu Resulullah'a da وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ. Bizim adımıza konuşacak olsa bazı sözleri onu sağımızla, yani kudretiyle, gücüyle sert لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ. Sonra onun şah damarından koparırdık. فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ. Sizden de hiçbiri araya giremezdi. Hiçbiri buna mani olamazdı.
Bu kadar büyük bir lütfa, nimete mazhar olacaksın. Sonra Allah Azze ve Celle hakkında haktan gayrısını konuşacaksın. Diyeceksiniz ki bunlar ağır değil mi? Sert değil mi? Bu yani varsayım bile olsa, faraziye bile olsa çok ağır gitmiyor mu? Allah Azze ve Celle bize öğretiyor, hakkı öğretiyor. Dolayısıyla hakkı öğretmek hususunda muhali varsayması neticeyi görmemiz içindir. Ki neticeyi önümüze koysun. Resulullah açısından böyle bir şey yapması efendim söz konusu mudur? Allah'ın elçisi Cenab-ı Hak hakkında efendim hakkın dışında bir şeyi ona iftiraen konuşacak. Söz en iyi bilen Allah Azze ve Celle bunu yapmayacağını, değil mi? Bizden daha iyi biliyor. Ama varsayım yine de caiz ki Cenab-ı Hakk'ın ilminde varsayıp bize neticeyi öğretiyor. Konuşacak olsaydı biz ona şöyle şöyle yapardık. Bu ne demek? O zaman siz de haddinizi bilin. Eğer Allah Azze ve Celle hakkında haktan gayrısını konuşursanız, alemlere rahmet olarak gönderdiği, seçkin kılıp ahir zamanda ve bütün insanlığa gönderdiği, Hatemül Enbiya kıldığı Resulullah'a bile bunu yaparım diyen Allah Azze ve Celle'nin bizi hiç müsamaha etmeyeceği, bize hiç tolerans göstermeyeceğini anlayabilmemiz içindir. Dolayısıyla varsayım, muhali varsayım, eğitim ve öğret, öğrenme açısından, kavrama açısından ilahi sünnette olan bir şey. Cenab-ı Hak zatından gayrı bir ilahı bile varsayıp bize neticeleri üzerinden akletmemizi sağladı. Ondan daha muhal bir şey, en muhal olan şey. Kelime-i tevhide varsayım ile faraziye şirk koşmak. Ama eğitim, o konu eğitim olunca, öğrenme olunca, konuyu iyice kavrama, hakikati belirgin görebilme olunca bunda bir sıkıntı yok. Cenab-ı Hak dedi ki لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ. Allah'tan gayrı yerlerde, göklerde ve yerde bir ilah olsaydı Cenab-ı Hak'tan gayrı لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا. O zaman fesad olurdu. Demek ki fesad olmamasından anla ki bu yeknesak, bu iç içe birbiriyle muntazam çalışan, son derece dakik gökler ve yer sistemi Einstein'a Tanrı mefhumu sorulunca benim nazarımda Tanrı şu gördüğü muazzam sistematik yapının kendisidir diyor. Bu kadar sistematik, iç içe bir bütünlük arz eden, varlığı bütünüyle böyle saat gibi işleten bir kudretin varlığına işaret görmüş olmalı ki efendim böyle ifade ediyor. Ama bizim Allah'ın elçisinden ve Cenab-ı Hakk'ın kendisinden öğrendiğimiz Allahu la ilahe illa huve haliku kulli şey. Bu her şey dediğimiz muntazam yapınla var edeni, yaratanı ilmiyle ve iradesiyle bunu ortaya çıkaran. İşte biz aklederek bir adım öte gidiyoruz, bir adım daha atıyoruz ve alemlerin Rabbini tanıyoruz. O ise alemlerde kalmış yani veya bize aktarıldığı kadar e, öyle gözüküyor.